Merhaba, çalışmalarımız, daha doğrusu atölye ikinci sınıf öğrencilerinin, Melek Şahin Dokuyucu Atölyesi öğrencilerinin çalışmaları, ikinci sınıftayken yaptıkları çalışmalar. İkinci sınıfta başlangıçtır. Zaten az sonra okursunuz. Diğer tarafta da bir açıklamasını, manifestini yaptım. İlk başlangıç natürmortla, sonra reprodüksiyonla, sonra canlı modelle geçtiler. Sonra da imgelerden resimler yaratmaya başladılar. Bu sergi de bu sergi de e, bu çalışmalardan oluşuyor. Hepsinin e, kendi bundan sonraki inşa edilecek olan, kendince, lerince yapılacak olan e, imgelerle yapacakları resimlerin ilk ev, e, evrelerini oluşturuyor. Bu nedenle önemli. E, ve de daha plastik değerlerini resimde çok iyi bilmiyorlarken bunları üretmeleri ve doğru resim üretme biçimlemeleri de hoş oldu. Bunları sizlerle paylaşmak istedik. Teşekkür ederim. Değerli akademisyen hocalarım, dekan yardımcılarım, bölüm başkanım ve diğer bölüm başkanları, hocalarım, hepiniz ve tabii ki çok değerli öğrencilerimizin veli diyorum ama artık eski şey tabir hala kullanıyoruz. Onların aileleri ve çok sevgili öğrencilerimiz, e, sergimize geldiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Ben e, ve atölye öğrencilerim adına bu teşekkür. Küçük birkaç e, açıklama yapıp sergiye sizi davet etmek istiyorum. E, İzleyeceğiniz sergi ikinci sınıftaki ilk öğrencilerimin, atölye öğrencilerimin benimle ve benim de onlarla tanışma serüvenimizin başlangıç aşama resimleri. E, aşağıda, arka tarafta görecekleriniz ilk çalışmalar. Hatta onun da bir açıklamasını yazdık. E, okuyarak e, izlemek isterseniz daha açıklayıcı olabilir. otuz beş tane çalışma sergiliyoruz ve imgelerle yola çıktık. Her biri ikinci sınıfın bir yılı içinde oluşan resimler. Ben iki öğrencimin ufak açıklamalarıyla size tekrar hoş geldiniz diyorum ve saygıyla selamlıyorum sizi.
Hepiniz ikinci sınıftan İmgeler sergimize hoş geldiniz. Öncelikle değerli hocamız Melek Şahin Dokuyucu'ya bizleri her zaman yaratıcılığa itmesinden ve yaratmaktan, üretmekten, yanlışlarımızdan korkmamamız gerektiğini öğretmesinden dolayı hepimiz teşekkür ediyoruz. Birazdan içeride göreceğiniz resimler bizlerin renk ve plastik değerleri öğrenme sürecimizi anlatıyor. Tuval işlerimizle açtığımız bu ilk sergi bizim için anlamı çok büyük bir sergi. Umarım sizler de gezerken çok beğenir ve heyecanımızı hissedersiniz. Sözü arkadaşıma
Renklerle, biçimlerle, denemelerle, öğrenmenin ve üretmenin kesiştiği, temel alıştırmalardan kişisel anlatımlarımızı barındıran çalışmalarımızla sizleri bu yolculuğa tanıklık etmeye davet ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, evet, tabii ki geçebilirsiniz.
Evet, Ahsen'den başlıyoruz herhalde hocam. Şöyle, Ahsen bize anlatır. Kediler için ö- öne, önemli bir şey anı falan mı var veya
Hayır.
plastik olarak seviyorsun?
Devam et, ediyor musun? Yani şimdi üçte devam edecek misin? Aynı şeye.
Şey çok güzel, plastiği çok güzel çalışmanın. Genel itibariyle çok güzel bir kurgu.
Evet, hocaları fazlasıyla etken ve bu kadar sıkı olunca.
Yoksa böyle Evet, tebrik ederiz. Evet, Cahit'in çalışmaları. Cahit, Cahit gel canım. Merhabalar.
Cahit, sana sorum var.
Buyurun hocam, tabii ki.
Çamaşır suyuyla yap, yaptığını söyledin.
Evet, ikisi de hepsi çamaşır suyu.
Çamaşır suyuyla ikisi de. Ee, sadece şey, şu dikkatimi çekti.
Şurası değil sadece.
Ee, evet.
Bir de şu beyazları kalemle
Ateş gibi.
Evet.
e, şey yaptım.
Şimdi bu kumaş çok ince ya.
Aha.
E, bunun e, sağlamlığını nasıl garanti ediyorsun? Mesela ben koleksiyonerim, bunu satın almak istiyorum. Ama çamaşır suyu bir süre sonra deliniyor ya e, kumaşta.
Kumaşı zedeliyor mu
Evet.
Mesela bunu
Evet.
diyor hocam.
bunu garanti edebiliyor musun alıcıya?
Şey, e, kumaşın arkasına geçirmemeye çalışarak yapıyorum.
Hı hı,
Hani çok şey sürmüyorum.
Kontrollü.
hı.
Ya zaten yüzeysel olarak alıyorum ve sadece kumaşın dış yüzeyini boyuyorum hocam. Aslında arkaya geçirmiyorum.
Denedin mi? Onu peki süre olarak hiç deneyip baktın mı ne kadar dayanıklılığına?
Hocam daha okula yeni başladığım için <laughs> hani
Yok.
Ha, daha bunu...
çok zamanım olmadı yani.
Hocam zor sorularla başladık. Bu çalışmadığımız yerden.
Aynen. Evet.
<laughs>
Ee, işte bu geçen sene e, geçen sene yaptım. İkinci dönemde yaptım. Bu da daha sonra.
Onun, ha, onun üzerine
Zaten geçen sene başladım dedim burada.
Sadece arka, arka tarafından belki deri kapatıcı bir şey.
Evet.
Kazandırabilirsiniz.
Hem hem de o e,
Evet.
Onu işte bakayım delindiğinde artık sattığımda şey delinmedi.
netlik kazandırır hem arkaya geçmez. Şey yapabilirsin. Arkaya E, direkt tuval e, tuval üzerine yapıp, yani normal bizim kullandığımız plastik boya tuval üzerine yapıp siyah boyayıp e, siyah boyayabilirsin.
Onun üstüne kumaş kaplayacaksın hocam.
Onun üzerinden çamaşır suyuyla açabilirsin.
Ama çamaşır suyu etki etmez ki hocam boyanın üstüne. Kumaşın üstüne eder.
Denedin mi? Denedin mi ama? E, bir dene.
Denemedim hocam da.
Önerisi var.
otuz sene önce falan ben ortaokula giderken resim
Hocam.